Business H T'den herkese merhaba efendim, iyi haftalar diliyorum. Dijital Yatırımcı ile karşınızdayız. Ben Gözde Kuyumcu, Gizem Uzuner'le birlikte e, başlangıcı yapalım. Bugün ne konuşacağız? Özellikle tabii ki özel e, olarak hazırlamış olduğu Gizem'in grafikleri. Hisse senetlerinde yaşanan çıkış ve e, yabancı yatırımcı tarafında alınan hisseler, satılan hisseler, hangi e, hisseler ön plandaydı bunu konuşacağız. Şimdi iki bin yirmide en çok konuştuğumuz konsept tabii ki yabancı çıkışının devam ettiği ama böyle yılın son aylarına doğru yavaş yavaş alımların hızlandığı bir durum söz konusuydu.
Hı hı.
iki bin yirmide hisse senetleri piyasasından dört milyar doların üzerinde bir para çıkışı yaşandı. Kasım ayı iyi geçen aylardan biriydi. Aralık'ta biraz hız kesti. Daha sonra iki bin yirmi birin başında da yavaş yavaş alımların sürdüğünü gördük aslında.
Hı hı.
Ama iki bin yirmi bir için beklentiler biraz daha yüksek. Çünkü bankacılık tarafına da alım gelmesi bekleniyor özellikle. Nedir Gizem yorumların?
Şimdi Aralık ayının yabancı yatırımcı işlemlerini aldık ve böylece iki bin yirmi yılında yabancı ne aldı ne sattı hepsini öğrenme şansına sahip olduk böylece.
Hı hı.
iki bin yirmi evet söylediğin gibi yabancı çıkışının yaşandığı, hatta sert yaşandığı yıllardan bir tanesiydi. Daha öncesinde seninle burada da konuşmuştuk. E, portföy çıkışları en çok hangi ülkelerden oldu? Bizim kendi ölçeğimizle kıyasladığımızda bizde sert oldu hakikaten de.
Hı hı.
Nitekim aylar itibariyle ve yıllar itibariyle yabancı işlemleri nasıl gerçekleşti diye bakacak olursak, mesela ekranımızdaki tablo iki bin dokuz yılından bu yana yabancı işlemlerini gösteriyor bizlere yıllık bazda ve Türk hisselerinden yabancıların giriş ve çıkışlarını gösteriyor bizlere. Mesela şöyle örnek vereyim. Biz tarihi rekor girişlerimizden bir tanesini iki bin on iki yılında yaşamışız. beş nokta iki milyar dolarlık giriş yaşanmış yabancılar tarafından. iki bin on dört yine aynı şekilde iki nokta iki milyar dolarlık bir girişin yaşandığı bir başka yıl. iki bin on yedi bir nokta sekiz milyar dolarlık bir giriş yaşanmıştı. Ve hatırlanacağı üzere iki bin on yedi yılı Türkiye ekonomisinin diğer benzerleriyle kıyasladığımızda daha iyi büyüme kaydettiği yıllardan bir tanesiydi.
Ama tabii ki burada her bir yılın özellikle iki bin on beş sonrasında bazı özellikleri var. Kısaca hatırlatmak gerekirse iki bin on beş aslında bütün gelişen ülkeler için çıkışların olduğu bir yıldı. Ee, bununla beraber bizde bir nokta dokuz milyar dolarlık bir çıkış yaşandı. iki bin on sekiz yılı Rahip Brunson krizinin Amerika ile ilişkilerin gerildiği bir yıldı. iki milyar dolara aşkın bir çıkış yaşandı. Ancak gel gelelim hiçbir yıl iki bin yirmi gibi olmadı. iki bin yirmi yılına baktığımızda dört nokta altı milyar dolarlık bir çıkışın yaşandığını görmekteyiz. Ve ekranımıza getirdiğimiz on bir senenin tablosuna baktığımızda iki bin yirmi yılı dört nokta altı milyar dolarlık çıkışla beraber, yabancı çıkışıyla beraber rekor çıkışın yaşandığı yıllardan biri oldu. Az önce sen de bahsettin, aslında bu çıkış daha da derindi ama özellikle Kasım ve Aralık ayları biraz daha tabloyu değiştirdi bizler için. Nitekim iki bin yirmi yılının ayları itibariyle baktığımızda dikkat etmek gerekirse Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs bunların hepsinde çok sert biçimde yabancılar çıkış gerçekleştirmiş. Şöyle ki Ocak'ta beş yüz yetmiş bir milyon dolar, Şubat'ta sekiz yüz otuz yedi milyon dolar bir tur daha, Mart'ta bir nokta bir milyar dolara yakın bir çıkış, Nisan'da yedi yüz seksen dokuz milyon dolar. Ta ki normalleşme ayı Haziran'da bir yetmiş dokuz milyon dolarlık bir giriş var. O günden sonra biz Kasım ayına kadar başka da giriş zaten görmedik. Toplamda sadece üç ay yabancılar Türk hisselerine ilgi gösterdi. Ve ilginin asıl oluştuğu yerinde Kasım ayında bilindiği gibi ekonomi yönetimi değişti, politikalar biraz daha değişti. Bununla beraber Türk varlıklarına olan ilginin arttığını gördük. Kasım ayında buralardaki değişimle, para politikasındaki sıkılaşmayla beraber bir milyar dolara aşkın bir giriş yaşadık. Aralık ayında az önce Gözde de bahsetti, biraz hız kesti ama altı yüz sekiz milyon dolarlık girişle beraber bizim yılbaşından bu yana aşağı yukarı altı milyar dolar civarında olan yabancı çıkışımız Kasım ve Aralık ayında gelen bu bir nokta altı milyar dolarlık alımla beraber dört buçuk milyar dolara geriledi. Ama nette sert bir çıkış var mı? Evet var, görüyoruz zaten tablolarımızda. İstersen hisse bazlı da giriş çıkışlarına bakalım.
Tabii bakalım. Hı hı.
Ee, diğer tablolarımızda e, hem Aralık ayındaki en çok hangi hisseler alındı satıldı kısmından biraz bahsedeyim. Mesela Aralık ayına baktığımızda nette altı yüz sekiz milyon dolarlık yabancıların hisse senedi aldığını görmekteyiz. Nitekim ilk etapta Aralık ayındaki işlemleri özetlemek gerekirse en fazla nette giriş yaşayan hisseler Garanti Bankası var, iki yüz yetmiş dokuz milyon dolar, Tüpraş var, bu noktada netteki giriş yaklaşık yüz bir milyon dolar, Akbank seksen üç milyon dolar nette alışta kalmış yabancılar, Türk Hava Yolları yaklaşık elli bir milyon dolar, Ereğli Demir Çelik kırk beş milyon dolara aşkın yabancı ilgisi çekmiş. Nette satılan hisseler ise en çok Selçuk Ecza otuz iki nokta iki milyon dolarlık çıkış var. Arçelik takip ediyor onu Aralık ayında yirmi sekiz nokta beş milyon dolar, Şekerbank yirmi iki nokta üç milyon dolar, Gübre fabrikaları on beş buçuk milyon dolar, Şok marketler ise on üç nokta yedi milyon dolarlık çıkış yaşadığını göstermiş bizlere. Şimdi bununla beraber E, toplamdaki bizim yabancı payımız bütün senenin geneline bakacak olursak aslında bir geri çekilmeyi işaret ediyor. Evet. Şimdi buna BIST otuz şirketleri özelinde bakabiliriz mesela. Yani geçen sene nasıl bir seneydi? Yabancı yatırımcıların ilgisinin azaldığından bahsediyoruz mesela. Yerli yatırımcıda rekor hesap sayısından bahsediyoruz. Yani yabancının çıktığı ortamda ve yerlinin piyasa oyuncusu olduğu bir ortamdan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu bize şöyle bir tabloyu getiriyor. Yabancıların çıkış olsa bile, çıkış yaşasa bile o hisselerin yükselebildiğini gösterdi bizlere. Yani Türk hisse senetleri piyasasında biz hani yüzde ellinin üzerinde bir yabancı payı gördüğümüz için ve bazı şirketlerde bunun çok çok daha üzerinde bir yabancı payı olduğu için o şirketlerden yabancı ilgisinin çekilmesi e, o hisse senetlerini düşürücü yönde etki yapıyordu. iki bin yirmi bundan biraz daha farklı bir yıl oldu aslında. Ekrandaki bu çalışmamda iki bin yirmi yılının içerisinde başında yabancı yatırımcı payının senenin sonuna geldiğimizde nasıl değiştiğini gösteriyor. Şu ortadaki sütun. Aralık sonu itibariyle yabancı payları bu şirketlerin burada ve son gösterdiğim tabloda da biz fiyat değişimlerini görmekteyiz. Yani burada eğer orta sütunda yabancı payında yılbaşından bu yana artış görüyorsak yeşille işaretledim, düşüş görüyorsak kırmızıyla. Aynı şekilde eğer hissenin performansı iki bin yirmi yılının içerisinde getiri sağladıysa yeşil, eğer götürü sağladıysa kırmızıyla işaretlemiş vaziyetteyim. Buradaki tabloyu şuna göre sıraladım bu arada. Yabancı payında yılbaşından bu yana en çok artana göre artandan azalana doğru gidiyor bu tablomuz. Nitekim yabancı payında aslında artış gördüğümüz sadece altı tane BIST otuz şirketi var. Hatta gübre fabrikalarında çok çok sınırlı işte beş tane şirket yabancı payını arttırabilmiş geçtiğimiz yıl itibariyle. En çok kim arttırmış diye bakacak olursak mesela Yapı Kredi Bankası'nın yüzde altmış sekiz nokta on altı oranında bir yabancı payı var. Biz bu payın yirmi bir nokta kırk dört oranında yükseldiğini gördük sene başıyla kıyasladığımızda. Yani kırk küsürlerde seyreden yabancı payı senenin sonuna geldiğimizde altmış sekizlere kadar yükseldi. Hisse senedi nasıl performans gösterdi? yüzde yirmi dört nokta iki oranında artış kaydetti. İkinci sırada Aselsan'ın mesela yabancı payında yüzde on ikiye yakın bir artış gördük. Yani sene başında ne oluyor? yirmi sekizlerden, yüzde yirmi sekizlerden yüzde otuz dokuzların üzerine çıkan bir yabancı payımız var. Ve Aselsan hisselerinin yüzde yetmiş dört nokta otuz bir oranında getiri sağladığını gördük. Petkim yüzde üç nokta yetmiş sekiz kadar yabancı payında bir artış yaşamış. Senenin sonunda yüzde elli yediye yakın getiri sağlamış. Kardemir'de yüzde iki buçuk kadar yatırımcı payında, yabancı yatırımcı payında artış yaşamış. Son haliyle yüzde yirmi beş nokta seksen dört kadar bir yabancı payı var. Getirisi ise iki bin yirmi yılının içerisinde yüzde yüz on yediyi aşmış. Sahol ve gübre fabrikaları onu takip ediyor. Gübre fabrikaları zaten BIST otuz şirketleri içerisinde yüzde sekiz yüz elli ikilik bir getiriyle beraber zaten kendi başına en çok getiri sağlayan şirket konumunda. Düşenler tarafına bakalım.
Mesela az önce bahsettiğim örnek, yani şurası kırmızı, burası, burası yeşilse ne anlıyoruz biz? Yabancı çıkmış ama hisse senedi getiri sağlamış yatırımcısına. Mesela Migros'u örnek verebiliriz. Migros'un yabancı payında yüzde bir nokta yetmiş yedilik bir düşüş olmuş. Mevcut durum itibariyle yüzde otuz yediye yakın bir yabancı payı var. Bu yüzde bir nokta yetmiş yedi yabancı çıkmasına rağmen Migros hisseleri yüzde yetmiş yediye yakın getiri sağlamış iki bin yirmi birde.
Endeksin de üzerinde üstelik, değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani normalde BIST otuz endeks, yani bu şirketlerin işlem gördüğü BIST otuz endekse baktığımızda yüzde on beş civarında ortalamada bir getirisi var. Ve Migros'un mesela bunu yendiğini görmekteyiz. Hı hı. Şişe tarafında mesela yüzde yirmi yedi nokta yirmi altılık bir yabancı payı var. Azalmış ama şirket hissesi yüzde otuz dokuz artmış. Akbank yabancı payı azalmış. Bununla beraber yüzde on dört nokta elli beş oranında, e, hisse senedi götürü sağlamış, negatif getiri sağlamış. Nitekim Akbank mesela yabancı payı yüksek olan bankalardan biri, yüzde altmışın üzerinde bir yabancı payı var. yüzde üç nokta altı oranında da iki bin yirmi boyunca azalma kaydetmiş. BİM yüzde altmış dört yabancı payı olan bir hisse. Orada da bir azalma söz konusu ama BİM hisseleri mesela iki bin yirmi yılında yüzde altmış ikilik getiri sağlamış. Emlak Konut yabancı payı düşmüş ama yüzde kırk yediye yakın bir getiri sağlamış. Bir sonraki tablomuza geçelim hemen. Diğer listelerimizde de yine yabancı paylarının bu noktada azaldığını göreceğiz. Bakalım hisse senetleri nasıl performans göstermiş. Koza Anadolu mesela yedi nokta on altı azalmış. Hisse senedi yüzde elli beş getiri sağlamış. Turkcell yabancı payının çok yüksek olduğu şirketlerden biri. En son Aralık ayı itibariyle yüzde seksen nokta yirmi dokuz oranında yabancı payı var. Bu oran iki bin yirminin yılbaşından yıl sonuna kadar geçen süreçte yüzde sekiz nokta sekiz azalmış ama hisse senedi yılbaşından bu yana yüzde on yediye yakın getiri sağlamış. İşçi, yani bankaların biz zaten genelinde hep yabancı payının azaldığını gördük. Ve hisse senedi olarak da bankalar özelinde getiri sağlayanlardan bir tanesi İşçi. yüzde dokuz nokta ikilik bir getirisi var. Ereğli'de yüzde ona yakın yabancı payında düşüş var. yüzde altmış beş getirisi var. Koç Holding azalmış ki dikkat etmek gerekirse yabancı payı yüksek şirketlerden bir tanesi. Zaten holdinglerden bahsederken, kıyaslama yaparken, e, genelde uluslararası holdinglerdeki net aktif değerine bakarız. Bunun sebebi de dediğim gibi holdinglerdeki yabancı payının yüksek olmasıdır. Sebeplerden bir tanesi daha doğrusu. Ve nitekim Koç Holding'de de yabancı pay azalmasına rağmen bir getiri sağlamış. Evet, endeksin altında kalmış, onu söyleyebilirim ama getirisi var. Türk Hava Yolları hem yabancı payında azalma var hem hisse senedi yüzde on nokta sekiz kadar değer kaybetmiş. Garanti Bankası yüzde on iki nokta seksen dört kadar yabancı payında düşüş var. yüzde yediye yakın hisse senedi değer kaybetmiş. Türk Telekom mesela yüzde on beşe yakın yabancı payı düşmüş ama yüzde on altılık getirisi var. Arçelik yüzde on altıya yakın yabancı payında düşüş var ama yüzde kırk altılık bir getiri sağlamış. Ve son listemiz buradan. Onlarda da son tablomuzda göreceğiz BIST otuz şirketlerinin içerisinde. Bir sonraki tablomuzda da aynı zamanda BIST otuzun da son halini göreceğiz. Bir sonraki tabloya geçebilir miyiz? Ee, orada da Pegasus'la başlıyor listemiz.
Ee, burada hem
Aslında pandemi özelindeki işte seninle hep konuştuğumuz hisse fiyatlamalarının da tabloya yansımış hali. Hani az önce diyorsun ya işte havacılık tarafı mesela kendini telafi edememiş.
evet,
Hani yerli yatırımcıya rağmen işte ulaştırma tarafı en çok göze çarpan, bankacılık tarafında da kısmen öyle.
evet,
Ama bunun dışında mesela İşçi dedin, o bankacılıkta ayrışandı.
evet. Evet, ayrışanlardan bir tanesi.
Hı hı.
Yapı Kredi yine aynı şekilde ama o yabancı payında mesela artış gösteren nadir bankalardan da bir tanesi aynı zamanda.
Yapı Kredi. Hmm.
E, havacılık tarafında dediğin gibi hem yabancı payında azalış var ama yerli yatırımcı tarafındaki ilgiye rağmen, hani genel Türk hisselerine olan ilgiye rağmen e, fiyat değişiminin negatif tarafta kaldığını görmekteyiz.
Hı hı.
Benzer bir hikaye T A V için de geçerli. yüzde yirmi altı kadar e, yabancı payında düşüş olmasına rağmen bir taraftan da hisse senedi de negatif performans göstermiş. Ama Kozal ya da T S K B, mesela T S K B'de bir başka örnek.
Hı hı.
yüzde yirmi sekizin üzerinde bir yabancı payında düşüş var ama hisse senedine baktığımızda yüzde kırk yedinin üzerinde getiri sağladığını gözlemliyoruz. E, Halkbank yine Ee, en çok yabancı payında düşüş olanlardan bir tanesi. Yani dikkat etmek gerekirse listenin son-, zaten sonuna geldik. En çok yabancı payında iki bin yirmi yılında düşüş yaşayanlar Vakıfbank yüzde altmış üç, Tekfen yüzde kırk ikinin üzerinde, Halkbank yüzde otuz dörde yakın yabancı payında düşüş var. Tüpraş yüzde otuz ve neticesinde de görüyoruz ki en sert yabancı payında düşüş olanlarda aynı zamanda hisse senetleri performansına da negatif bir getiri sağlandığını gördük. Neticede ise BIST otuzun yabancı payı Aralık sonu itibariyle yüzde kırk sekiz nokta seksen dört ve yılbaşından bu yana yüzde on iki nokta yirmi dört oranında azalmış haliyle yüzde kırk sekiz nokta seksen dört ve biz buradaki yabancı çıkışına rağmen yine de iki bin yirmi yılında BIST otuz endeksin yüzde on sekize yakın prim sağladığını gördük.
Hı hı. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde işte yabancı girişi bakalım nasıl evrilecek. Bankacılık tarafı yine çok dikkat çekici. Çünkü hep konuştuğumuz değerlemeler işte ucuz kaldı. Bundan sonrası için orada alım fırsatları da var. İzleyip göreceğiz. Bir yandan da bol para dönemi de devam ediyor Biden'la birlikte.
Evet.
Teşekkürler Gizem.
Ben teşekkür ederim.
Noktalıyoruz. Yarın aynı saatte buradayız.